Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından iki bin yirmi bir yılında Askeri Hibrit Tahrik Sistemi Geliştirme Projesi başlatıldı. Proje, yeni nesil hafif zırhlı araçlar için güç grubu geliştirme projesi olan Utku'nun teknoloji kazanım yükümlülüğü kapsamındadır. Eylül iki bin yirmi bir'de sözleşmesi imzalanan projede B M C Power ana yüklenici, Aselsan T K Y proje yürütücüsü ve Base Studio ise alt yüklenici olarak faaliyet gösteriyor. Proje süresi otuz altı ay olarak tespit edilirken Kasım iki bin yirmi iki itibarıyla kritik tasarım aşaması devam ediyor. Bu aşamanın tamamlanmasını takiben üretim, entegrasyon ve test aşamalarına geçilmesi planlanıyor. Hibrit tahrik sistemi ile zırhlı araca entegre sistemlerin yüksek elektriksel güç ihtiyacı karşılanabilecek. Muharebe sahasında ise sessiz intikal edebilecek, düşük akustik ve termal iz kazanımları ile hasım sistemlere görünürlüğü azalacak. Askeri standartlarda birim testleri tamamlandıktan sonra entegrasyon testleri yapılacak. Daha sonra yürür şasi üzerinde ve görev profiline uygun olarak on bin kilometre saha testleri yapılacak. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından askeri tahrik sistemlerine yönelik yol haritasında dört çarpı dört, altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz araçlar için seri hibrit yapıda ve kırk ton kapasiteli hibrit tahrik sistemi öncelikli konumda. İlerleyen süreçte ise paletli araçlar ve ağır sınıf insansız kara araçları için yine seri hibrit yapıda ve yirmi ton kapasiteli bir hibrit sistem planlanıyor. Daha sonra ise ağır zırhlı paletli araçlar için yarı hibrit yapıda ve elli ton kapasiteli bir hibrit sistem planlanıyor. Utku projesi kapsamında geliştirilen motor ve çapraz tahrikli transmisyonun yeni nesil hafif zırhlı araç projesi kapsamında üretilecek olan zırhlı araçlarda kullanılması planlanıyor. Yeni nesil hafif zırhlı araçlar projesi kapsamında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na zırh koruma seviyesi ve hareket sahası artırılmış, gelişmiş komuta kontrol sistemleri ile donatılmış, düşmanı azami mesafeden tespit ederek, otomatik ateşleme sistemleri vasıtasıyla uygun silah sistemleri ile ateş altına alabilen, aktif ve pasif koruma sistemlerine sahip farklı konfigürasyonlarda elli iki farklı tipte iki bin dokuz yüz altmış iki adet hafif zırhlı tekerlekli araç ve hafif zırhlı paletli araç tedarik edilecek. Savunma Sanayi Başkanlığı Motor ve Güç Aktarma Sistemleri Daire Başkanı Mesude Kılınç, yeni nesil hafif zırhlı araçlar için geliştirilen Utku Güç Grubu hakkında, kritik olan alt sistemlerin yerlileştirmesini önemsiyoruz. Bu projelerin zorluğunu artırsa da hem altyapımızın oluşturulması, hem de bu projelerde çalışmalarımızın devamı için bu kritik alt sistemlerin yerlileştirilmesini çok önemsiyoruz. İfadelerinde bulunmuştu.